Merhabalar, ben Yasemin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, muhteşem bir tapas yapacağız. Aslında tapas dediğimiz belki de ara sıcak da diyebiliriz. İspanyolların yaptığı tapaslara şapka çıkartacak bir tarif olacak. Bunda kullanacağımız şey patates. Şu an tam zaman olduğu için kestane mantarı kullanıyorum ama normal mantarla da yapılabilir. Mantar, krema, soğan ve baharatlar kullanacağız. Çok pratik bir tarif ama bir o kadar da lezzetli bir tarif. Hem böyle aperatif olarak yiyebileceğiniz bir şey hem de dediğim gibi ara sıcak, belki de tek başınıza o tabağı ana yemek şeklinde bile yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli. Önce patateslerle başlayacağım. Patatesleri kızartarak da yapabilirsiniz ama ben air fryer'ımda pişireceğim. Kızartarak çok daha lezzetli oluyor. Bunu biliyorum. Fakat ben biraz daha hani sağlıklı olsun diye air fryer'da yapacağım. Daha sonra mantarlarımızı ve soğanımızı soteleyeceğiz. En sonda kremayla birleştirip patateslerle bütünleştirip muhteşem bir yemek çıkaracağız ortaya. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Ben burada ufak patateslerim olduğu için iyice yıkadım ve temizledim üstünü ve kabuklarıyla yapmak istiyorum. Fakat siz normal büyük patates kullanıyorsanız, o normal aldığımız, o zaman onların kabuklarını soyabilirsiniz. Bu çok ince kabuklu minik patateslerden. Hemen doğruyorum. Ne çok ince ne çok kalın. Şöyle yarım milim kadar, yarım santim kadar daha doğrusu. Patateslerim tamam. Çok az tuz ve karabiber koyup azıcık da yağlayabilirsiniz. Ben sosunda yağ kullanacağım için ve kremada da yağ olacağı için pek yağlamayacağım. Bir de dediğim gibi air fryer'da pişirdiğim için. Ve iç haznesine patateslerimi koyuyorum. İyice çıtır olana kadar pişireceğiz burada. Air fryer'ımı açtım. Şimdi hemen soğanımı doğruyorum. Bunu yarım ay şeklinde ince, yani piyazlık da diyebiliriz. O şekilde doğruyoruz. Soğanlarımı hafiften kavurmaya başlıyorum. Biraz yağım ısınsın. Soğanlarımı koyacağım. Soğanlar hallolana kadar da mantarları doğruyorum. Mantar nasıl temizlenir? Çok soru alıyorum. Mantar yıkanmaz arkadaşlar. Böyle nemli bir bezle üstünü temizleyebilirsiniz. Ya da böyle mutfaklarda kullandığımız el havluları var ya, kullanat el havluları, onlarla temizleyebilirsiniz. Ya da bir fırça, özel bir fırça edinirsiniz kendinize. Onu sadece sebze ve meyvelerinizi temizlerken, yıkarken kullanabilirsiniz. Bu birçok yöntemi var bunun ama mantarları mümkün olduğunca yıkamıyoruz çünkü o zaman çok daha fazla suyunu bırakacaktır. Şimdi mantarlarımı da böyle yarım ay şeklinde doğruyorum. Burada yaklaşık 250 gram mantar var.
Bu arada yağım ısındı. Hemen ben mantarları doğrarken soğanları da koyayım içine. Burada mantarlar gözünüze çok fazla gözükebilir ama bu piştiğinde biliyorsunuz ki önce suyunu bırakacak, sonra tekrardan çekecek suyunu. O yüzden bayağı hacim olarak ufalacaktır. 250 gram mantar bu tarif için özellikle bence gayet yeterli olacaktır. Ama siz tabii bunu kendinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben size standart bir tarif veriyorum. Malzemelerin hepsinin gramajlarıyla kendiniz oynayabilirsiniz. Şimdi bunu soteleyeceğiz soğanlarımızı. Ardından hemen aynı şeyi mantarlarımızı yapacağız. Ondan sonra büyük buluşma gerçekleşecek. Patates de hazır olduktan sonra. Evet, soğanlarım iyice kavruldu. Hatta böyle hafiften karamelize ettim de diyebilirim. Şimdi bunu kenara alıyorum. Aynı tavada hemen sıcakken biraz azıcık azıcık zeytinyağı ekleyip tavam sıcakken hemen mantarlarımı koyuyorum. Mantarları da biraz pişirdikten sonra bütün malzemeleri birleştireceğiz. Patatesler hala airfryer'da pişiyor. Onların da pişmesiyle bunların olması hemen hemen aynı olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi mantarlarımız pişsin bakalım. Sonra da birleştirme işlemine geri dönelim. Airfryer'dan patateslerimi çıkardım. Bakın böyle çok tatlış bir şekilde oldular. Dediğim gibi kızartabilirsiniz de. Soğanım burada. Mantarım oldu. Şimdi hepsini birleştiriyoruz. Soğanı ekliyorum. Krema. Ups, döktüm. <laughs> Tuz ve karabiber. Eğer istiyorsanız ek olarak kırmızı toz biber de koyabilirsiniz. O da lezzet verecektir. Şimdi biraz suyunu çekmesini bekliyorum. Azıcık. Ondan sonra patateslerle birleştireceğim. Evet, kremalı, mantarlı, soğanlı, karamelize soğanlı sosumuz da hazır. Patateslerimizle buluşturmaya hazırız. Woohoo! Harika bir lezzet sizi bekliyor. Ve son olarak ben biraz maydanoz kıydım. Onu da eklemek istiyorum. Ama bu hani hem bir renk katsın hem de biraz lezzetini güzelleştirsin diye yapıyorum. Yapmak zorunda değilsiniz ama yakışıyor. Şimdi hep beraber sizlerle bu tabağı tatmak istiyorum ve çok heyecanlıyım. Uhu. Hemen peki.
Muhteşem. Çok iyi. Çok çok iyi. Harika bir lezzet. Harika. Tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Sofralarınızın gerçekten baş tacı olabilecek bir lezzet. Bayılacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Atölyelerim hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresimizden ve web sitemizden atölyelerimize ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.